İnfaz hukukunun temel esasları. İnfaz hukukuna bütüncül bakış açısıyla yaklaşıldığında, temel hak ve özgürlüklere müdahale boyutunda doğrudan göz önünde bulundurulması gereken ve sırf bu özelliğiyle bile kendine özgü bir öneme sahip bir disiplin olduğu söylemek mümkündür. Bu önemi daha doğru bir şekilde ortaya koyabilmek adına ilk yapılması gereken şey, infaz hukukunun hukuk sistemi içerisindeki yerini saptayabilmek ve diğer hukuk disiplinleriyle, özellikle ceza hukuku ve ceza muhakemesi hukuku ilişkisini değerlendirmek olmalıdır. Ancak unutulmamalıdır ki, infaz hukuku diğer hukuk dalları gibi normatif bir yapıya sahip olsa bile yine pek çok hukuk disiplinden farklı olarak çok köklü tarihsel bir sürecin ürünüdür. Dolayısıyla infaz hukukunun günümüzdeki normatif temelleri tartışılırken bu normatif temellere ulaşılması için tecrübe edilen tarihsel gelişimde göz önünde bulundurulması şarttır. İnfaz ve infaz hukuku kavramları. İnfazın sözlük anlamı bir yargıyı yerine getirme, uygulama, yürütümdür. Bu yönüyle infaz hukuku, hukuki bir perspektifle mahkemelerce verilip kesinleşen ceza ve güvenlik tedbirlerinin yerine getirilmesini ele alır. İnfaz hukuku, ceza ve güvenlik tedbirleri ilişkin kesinleşmiş kararını yerine getirmesi yönelik esasları gösteren bağımsız bir hukuk dalıdır. İnfaz hukuku yapısı itibariyle ceza hukuku ve ceza muhakemesi hukukuyla sıkı ve organik bir ilişki içerisindedir. Ancak bu ilişki infaz hukukunu ceza hukuku ve ceza muhakemesinin bir kısmı haline dönüştürmez. İnfaz hukuku her iki hukuk disiplinden ayrı bir kimliğe sahiptir. İnfazın tarihsel gelişimi. Tarihin ilk devirlerinde suç kavramı toplumsal olmaktan bireysel bir içeriğe sahipti ve bu nedenle suç teşkil eden eylemlerin toplumu değil doğrudan bireyi ilgilendirdiği kabul edilmekteydi. Bu nedenle bir suç karşısında belirleyici olan suç mağdurunun öc almasıydı. İlerleyen dönemlerde suç kavramına toplumsal bir içerik yüklenmeye başlanmasıyla suç işleyen bir kişi toplumun düşmanı olarak kabul edilmekteydi. Bunun sonucu olarak da belli bazı cezaların ön plana çıktığı görülmektedir. Bu cezalara ölüm cezası, sakat bırakma cezası, sürgün cezası, köle yapma cezası ve para cezası gibi cezalar örnek gösterilebilir.
Orta Çağ'da ise toplumsal yapıların oluşturulmasında ve düzenlenmesinde din faktörü belirleyici olduğu için suç teşkil eden eylemlerin belirlenmesi ve bu eylemlere karşılık cezaların öngörülmesinde kilise baskısı ağırlığını hissettirmektedir. Bu dönemde özellikle cezaların kilise gücünün toplumsal bilinçaltına kazınması amacıyla bedene yönelik şiddet içerik cezalar olduğu ve infaz aşamalarının törensel bir özelliği olduğu söylenebilir. Orta Çağ'ın son dönemlerinde ise kilisenin gücünü yavaş yavaş yitirmeye başlaması ve buna paralel olarak monarşinin ortaya çıkmasıyla yaşanan otorite değişikliğinin yarattığı ve yaratacağı mevcut ve muhtemel güvenlik zafiyetlerinin önüne geçirmek için cezaların infazı caydırıcılığı arttıracak şekilde halka açık gerçekleştirilmiştir. Bu anlamda bedensel cezalar ve ölüm cezaları yaygın bir şekilde uygulanması 18. yüzyıla kadar devam etmiştir. 18. yüzyıldan itibaren cezalandırmanın temel hedefinde bir eksen değişikliği yaşanmıştır. Başka bir deyişle cezalandırma insan unsurunun esas alınması ve toplumsal savunma düşüncesinin öne geçmesi, cezalandırmanın ve infazın amacı olan fiziksel cezalandırmanın yerine ruhsal cezalandırmanın almasına neden olmuştur. Bu dönemde cezalandırma infaz alanında ideal ve şeffaf ceza, suçun çekicinin azaltılması, sonu belli olan ve suçluyu kamunun hizmetine sokan bir tür kölelik biçimde ders alınabilir ceza ve açık infaz ilkeleri kazandırılmıştır. 16. yüzyılın ikinci yarısı cezalandırmada esas alınan amaç konusunda yaşanan değişimle beraber özgürlüğün belli bir süre sınırlandırıldığı cezalar yavaş yavaş bedene ve yaşama yönelik cezaların önüne geçmeye başlamış. Modern özgürlüğü bağlayıcı cezanın temel amaçları hükümlünün iyileştirilmesi ve bunun gibi topluma yeniden kazanılma etrafındaki çabalar haline gelmiştir. Cezaevlerinin gelişimi. Bu çerçevede genel olarak cezaevlerinin gelişiminde 3 dönemden söz edilir. 1. Ödetme yanında hükümlünün iyileştirilme ve yeniden topluma kavuşturulmasının benimsendiği Hollanda Amsterdam hapishanelerinin ortaya çıktığı 16. yüzyılın sonlarından Fransız İhtilali'ne kadar süren dönem. 2. Fransız İhtilali'nden Birinci Dünya Savaşı'na kadar devam eden dönem. 3. Ceza infaz kurumlarının açılması ve 20. yüzyılın ikinci yarısında hükümlere muamelede asgari esaslarının hukuken gerçekleştirildiği dönem. Amsterdam Cezaevi'nin doğuşu 1588 yılında Amsterdam Ceza Mahkemesi'nin genç bir hırsızı her zaman olduğu gibi idam cezasına değil, devlet tarafından eğitilip iyileştirilmesine karar verilmesine dayanmaktadır. Amsterdam cezaevinde kalanlar gündüzleri tahta ve iplik işleriyle din dersleri almaktaydı. Disiplin aracı olarak ağır çalışma ve din eğitimiyle bu kişileri iyileştirmeye ve sosyal yaşama alıştırmaya çalışılmakta. Böylece yeniden topluma yararlı bireyler haline getirmek istenmekteydi.
16. yüzyılın ikinci yarısından itibaren baş gösteren cezaevindeki yetersiz beslenme ve barınma koşulları infaz edilmekte olan esas cezanın yanında belki de tahammülü daha zor olan ikinci bir ceza niteliğine büründürmüştü. Cezaevindeki bu kötü durumu Voltaire, Rousseau, Beccaria gibi dönemin ünlü düşünürleri tarafından şiddetle eleştirildi. 1764'te Beccaria, Suçlar ve Cezalar isimli eserinde özgürlüğü bağlayıcı cezayı savunmanın yanında hükümlüye insani bir muamele için asgari kurallar getirilmesi önerdi. Nihayet 1789 Fransız ihtilali cezaevlerini etkilemiş ve insanca infaz konularında genel ilkelerin belirlenmesine öncülük etmiştir. Cezanın özel önleme amacı yönündeki düşünce 20. yüzyılda ceza infazında eğitim ve toplumsal yaşama yeniden kazanma çabalarını öne çıkarmıştır. Ancak Almanya'da Nazilerin iktidara gelmesi en azından söz konusu bu ülke bakımından bu yöndeki gelişmeleri engellemiştir. Bununla birlikte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yürürlüğe giren infaz kanunları hükümlü haklarını, infaz makamlarının müdahale yetkilerini, tehlikeli suçluların infazını, tedavi ve yeniden topluma kazanma düşüncelerini etkili bir şekilde düzenlemiştir. Türk hukukunda hapishanelerin doğuşu ve gelişimi. İslam hukukunda bedeni yönelik cezaların esas olduğu ve hapis cezalarına hemen hemen hiç yer verilmediği görülmektedir. Osmanlı hukukunda aynı biçimde İslam hukuku esas olduğundan yukarıdaki açıklamalardan da anlaşılacağı üzere özgürlüğü bağlayıcı cezanın infaz edildiği yer anlamında cezaevlerinden söz etmek olası değildir. Bununla birlikte Osmanlı hukukunda taziren cezalandırılan suçlara karşılık olarak hapis cezasına da hükmedildiği söylenmelidir. Dolayısıyla tazir ve kanunnameler hapis cezasının başlıca kaynaklı olarak nitelendirilmekteydi. Osmanlı'da hapishane olarak genelde kale burçları kullanılmış olup bu yerler karanlık, havasız, nemli olduklarından bu yerlere bu anlamı ifade eden zindan adı verilmiştir. Tanzimatın kabulüyle yürürlüğe giren 1840, 1851 ve 1858 tarihli ceza kanunları ile Osmanlı Devleti'nde de özgürlüğü bağlı cezaların kabul edildiği söylenmelidir. Cumhuriyet döneminde 1926 yılında 765 sayılı Türk Ceza Kanunu yürürlüğe girmesiyle birlikte cezaevleri ve infaz sistemi yeniden ele alınmıştır. Öncelikle cezaevlerinin yönetimi İçişleri Bakanlığı'na alınarak Adalet Bakanlığı'na bağlanmış, bakanlık çabasını hükümlerin çalıştırılması ve uslandırılması amacına yöneltmiştir. Bunun için iş hayatına dayanan cezaevlerinin yapımına başlanmıştır. 1965 tarih ve 647 sayılı ceza infaz hakkındaki cezaların infazı hakkındaki kanun ile modern infaz esasları getirilmeye çalışılmıştır. Nihayet infaz hukukunun yeni esasları 2004 tarih ve 5275 sayılı ceza ve güvenlik tedbiri infazı hakkındaki kanunda düzenlenmektedir.
İnfazın amacı. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı ile ulaşılmak istenen amaçları iki başlık altında toplamak mümkündür. 1. Önleme amacı. 2. Yeniden topluma kazandırma. Topluma kazandırma, resosyalizasyon amacı. Önleme amacı. Önleme amacı bakımından cezalandırma geleceğe dönüktür. Zira suç zaten işlenmiştir. O halde asıl olan suçlu olup amaç onu uslandırarak yeniden suç işlemesini engellemektir. Ceza tek başına bir amaç olamaz. Ceza toplumu oluşturan bireyler üzerindeki etkisiyle toplumu genel önleme, suçlu üzerindeki önlem etkisiyle de suçluyu özel önleme, suç işlemekten alıkoymaktadır. Cezanın kişiler üzerindeki genel önleme etkisi iki şekilde gerçekleşir. A. Cezanın kanunda bulunması ve gerektiğinde uygulanması, böylece toplumun hukuk düzenine ve güvenin muhafazası ve arttırılması, yani genel pozitif genel önleme. B. Ceza infaz edilerek ileride suç işleyecekler için korkutucu bir etki yapması, yani negatif genel önleme. Cezanın özel önleme amacı da iki şekilde gerçekleşir. A. Faili iyileştirerek topluma yeniden kazandırma, pozitif özel önleme. B. Topluma kazandırılamayan ve veya üstünde cezanın korkutma etkisinden etkilenmeyen failin toplum dışına itilmesi ve böylece toplumun failden korunması, toplumun güvenlik altına alınması, yani negatif genel önleme. Genel önlemenin temelinde cezanın acı ve ızdırap verici olmasından dolayı korkutuculuğu vardır. Bu korkutuculuk, kanunda ceza yaptırımının açıkça belirlenmesi, işlenen suçlara kanunda belirtilen cezanın verilmesi ve verilen bu cezanın infaz edilmesi suretiyle kendini gösterir. Özel önlemede ise işlenen suçun faili başka suç işlemekten uzak tutmaya çalışır. Cezanın bireyin caydırılması suretiyle başka bir suç işlenmesi önlenmiş olur. 2. Yeniden topluma kazandırma amacı. Sosyalleşme insanların sosyal dünyalarının davranışlar, normlar, kurallar ve değerler standartlarıyla şekillenme süreci olarak tanımlanabilir. Bu süreç içinde sosyalleşme, insan içinde yaşadığı topluma uyum sağlaması, topluma bütünleşmesi ya da özdeşleşmesi anlamını taşır. Sosyalleşme esas itibariyle çocuklukta başlayan insanın çevresine ve kendisine yönelmiş olan sosyal bir davranışın öğrenilmesidir. Bugün infazın amacının haklı olarak iyileştirme, yani hükümlünün eğitimi değil, onun yeniden sosyalleştirilmesi, diğer bir deyişle topluma kazandırılması olduğu ifade edilmektedir. O halde toplumun gelecekte sosyal sorumluluk anlayışı içinde suçtan uzak bir hayata yöneltilmesi, suçtan uzak bir hayat sürdürülme yeteneğini kazandırılması amacı, infazın organizasyonu ve infaza katılan kişilerin yapısını oluşturması bakımından zorunlu bir ölçüt olarak kabul edilmektedir.
Yeniden topluma kazandırmanın tüm hükümler için geçerli olduğu söylenmelidir. Bu anlamda müebbet hapis cezası ile cezalandırılmış olan hükümlünün de infaz sonrası topluma yeniden döneceği unutulmamalı, infazın esası buna göre düzenlenmelidir. Bu yönüyle müebbet hapis cezası alan hükümlünün bir gün özgür kalabilme şansı daima açık tutulmalıdır. İnfaz hukuk kurallarının zaman bakımından uygulanması. İnfaz hukuk kuralları hemen uygulanır. Buna göre kuralın aleyhe ya da lehe sonuç doğurması önemsizdir. Nitekim 5377 sayılı kanunla değişik Türk Ceza Kanunu 7 Taksim 3'e göre infaz rejimine ilişkin hükümler derhal uygulanır. Bu yeni kanunun getirdiği düzenlemenin cezanın amacına daha iyi hizmet edeceği düşüncesine dayanır. Gerçekten infaz kanunlarının derhal uygulanmasındaki amaç, yeni kanunun hükümün ıslahı ve topluma kazandırılmasından daha etkin yöntemlere, ceza infaz kurumunun daha sağlıklı şartlara kavuşturulmasına, ceza infaz kurumunun disiplin ve düzeninin daha iyi hale getirilmesi ve buna göre hükümler için daha yaşanılır şartların meydana gelmesine ilişkin kurallara yer veriyor olmasıdır. Bu nedenle hükümlerin ceza infaz kurumunda daha fazla kalmasını gerektiren ve koşul salıverme sürelerini uzatan hükümlerin derhal uygulamasına bahsedilemez. Burada ortaya çıkan ilk sonuç infaz rejimine ilişkin hükümlerin anlaşılması gereklidir. Bir hüküm maddi ceza hukukuna mı, infaz hukukuna mı dahil olduğu hükmün maddi ceza hukukuna mı, infaz hukukuna mı dahil olduğusundaki hükmün niteliğine bakmalı. Hüküm sana verilecek ceza ile ilgili bir konu hakkında ise, yani ceza verme düşüncesi içinde görülüyorsa maddi ceza hukukuna ait olduğu kabul edilmelidir. Bir başka ifadeyle hükmün cezanın gerçekleştirmek istenen amacıyla konulmuşsa maddi ceza hukukuna, salt infazı sağlaması infazın şekli için konulmuşsa infaz hukukuna dahil olduğu kabul edilmelidir. Bu açıdan bakıldığında kısa süreli hapis cezasının tedbirlerden birine çevrilmesi, cezanın ertelenmesi ve tekerrür gibi kurumların maddi ceza hukukuna, koşul salıverme kurumu ise infaz hukukuna dahil olduğu söylenmelidir. İnfaz hukukunun temel ilkeleri ve uygulama. İnfaz hukukunun temel ilkeleri: 1. Hukuk devleti ilkesi. 2. İnsanoğlunun dokunulmazlığı ilkesi. 3. Eşitlik ilkesi. 4. Sosyal devlet ilkesi. İnfaza ilişkin ilkeler. 1. İnfazın kanuni ilkesi.
İnfaza ilişkin hususların da kanunla düzenlemesi zorunludur. Diğer bir deyişle infaza ilişkin düzenlemeler temel hak ve özgürlüğe yönelik bulunduğuna göre idarenin düzenleyici işlemleriyle düzenlenmesi mümkün olmamalıdır. İfade edilmelidir ki infaza ilişkin yasal hükümlerin kısmen veya tamamen değişmesi ya da farklı yorumlanması sonucu doğurabilecek hiçbir düzenleyici işlem yapılmamalıdır. İnfazın kanuni ilkesinin diğer bir sonucu da hükümlüye hükümde yazılı olandan başka bir ceza çektirilememesidir. 2. İnfazın kesintisizliği ilkesi. Kural olarak kesinleşmiş mahkumiyet hükmünde yer alan cezanın infazına başlandıktan sonra kanundaki düzenlemenin uyarınca ceza çekilinceye kadar infaza ara verilmemesi zorunludur. 3. Gizlilikten kaçınma ilkesi. Bu ilkenin anlamı ceza infazının bilinmeyen bir yerde ya da bilinmeyen bir yöntemle yapılmamasıdır. Ceza infazına ilişkin kurallar, örneğin infaz yeri, zamanı, şekli, yöntemi ve bunun gibi açıkça düzenlenmeli ve herkes tarafından bilinebilir olmalıdır. Cezaların infazına ilişkin hükümler 5275 sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirleri İnfazı hakkında kanunu düzenlemektedir. Belirtilmelidir ki ilke hiçbir şekilde cezanın alenen infaz edilebileceği anlamına gelmemelidir. İnsanca infaz ilkesi. Cezanın infaz edilmesi bazı hak ve özgürlüklerden yoksun bırakılmayı gerektiriyor ise de hükümlünün hiçbir hak bulunmadığından söz edilemez. Gerçekten hükümlü de bir insandır ve mahkum olduğu süre içinde insanca ve adil muamele görmelidir. Cezaların insanca infazı ile ilgili olarak ortaya konulan ana ilkeler şu şekilde sıralanabilir. A. Tutuklu ve hükümlü sahip oldukları haklar yazılı olarak bilmelidir. Tutuklu ve hükümlüye bu durum bildirilmelidir. Bu kişiler okur yazar olmasa dahi söz konusu haklar sözlü olarak bildirilmelidir. B. Hakların kullanımında işlenen suçun niteliği ve türü dikkate alınmaz. Tutuklu ve hükümlü olmak yeterlidir. C. Eşitlik ilkesinin bir sonucu olarak hakların kullanımında ırk, dil, din, cinsiyet, siyasal ve diğer görüşler, ulusal ve toplumsal köken, mülkiyet, doğum ve diğer statüler ayrımı nedeni olamaz. D. Hakların çiğnenmesi durumunda yargı yolu açık olmalıdır. 5. İnfazın bireyselleştirilmesi ilkesi. Söz konusu ilke hükümlüyle birlikte hakkında ceza infazına ilişkin bir iyileşme planı hazırlanmasını ifade eder. Bu planda meslek eğitimi, infazın hafifletilme yöntemi, koşul salıverme gibi konular yer alır. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanuna göre hapis cezalarının infazına gözetilecek ilkeler. Hapis cezaları infazında düzen, güvenlik, disiplin ve adaleti esas almıştır. Bunlar aynı zamanda infazın görevleri olarak da nitelendirilebilir. Bu dört görev arasında makul bir denge yaratılmalıdır.
İnfaz hukukunun hukuk düzeninin içindeki yeri ve diğer hukuk dallarıyla ilişkisi. İnfaz hukukunun hukuk düzeni içindeki yeri. İnfaz hukuku kamu hukukunun bir dalıdır. Kamu hukukunun niteliği, hukuki ilişkilerde kuralları ast üst ayrımı, yani hiyerarşik bir ayrım içinde ortaya koymasıdır. İnfaz hukukunda devlet ile fail arasında doğan, devlete ait cezalandırma etkisinin kullanılması söz konusudur. İnfaz hukukunun diğer hukuk dalları ile ilişkisi. 1. Anayasa hukuku ve infaz hukuku. 1982 Anayasası madde 17 Taksim 3, kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya ve muameleye tabi tutulamaz düzenlemesiyle anayasa ve infaz hukuku arasındaki ilişkiyi açıkça ifade etmektedir. Böylece ceza ve güvenlik tedbirlerinin ve bunların infazının insan haysiyetine uygun olması gerektiği ortaya konmaktadır. İdare hukuku, infaz hukuku. Ceza infazı, bu anlamda ceza ve idaresi uygulamaları daha çok idari tasarruf niteliği taşıdığından bundan zarar gören hükümlü veya tutukluların idari yargılama başvurmaları gerekir. 3. Maddi ceza hukuku, infaz hukuku. Suç adı verilen insan davranışının yapısını inceleyen ve buna özgü yaptırımlar öngören hukuk dalına ceza hukuku denir. Ceza infaz hukuku, ceza muhakemesi sonucu hükmedilen yaptırımların infazına ilişkin esasları gösteren hukuk dalıdır. Bu yönüyle kendine özgü koşul ve kuralların varlığı onu bağımsız bir hukuk dalı olarak kabul edilmesine neden olmuştur. Ancak infaz hukuku ceza hukuku ile tümüyle ayrı değildir. Çünkü infaz hukuku ceza hukuku yaptırımlarının infazını düzenler. 4. Ceza muhakemesi hukuku ve infaz hukuku. Suç adı verilen bir fiilin işlenip işlenmediği, işlenmişse kim tarafından işlendiği ve yaptırımın ne olacağı sorusuna çözüm bulmak amacıyla iddia ve savunma, yargılama şeklinde yapılan bir dizi faaliyette ceza muhakemesi hukuku oluşturulmuş olur. Geniş anlamda ceza hukukunun maddi ceza hukuku yanında ceza muhakemesi hukuku ve infaz hukukunda bünyesinde barındırdığı düşünüldüğünde, infaz hukukunun amacına ulaşabilmesi bakımından iyi bir ceza muhakemesinde olan gereksinim ortadadır. Gerçekten temel hak ve özgürlükleri ve muhakeme hukukunun ilkelerine ayrı yapılmış bir ceza muhakemesi sonucu hükmedilmiş bir cezanın infazında ondan beklenen amaca ulaşmak mümkün değildir. Uluslararası hukuk. Burada öncelikle 1948 tarihli Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nden söz edilmelidir.
Yine 1966 tarihli Uluslararası Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi ve 1984 tarihli İşkence ve diğer zalimane insanlık dışı ve onur kırıcı muamele ve cezaya karşı sözleşmede de insan onurunun korunması kabul edilmiştir. Her türlü kötü muamele ve işkence yasaklanmıştır. 1955 tarihinde Cenevre'de düzenlenen kongrede alınan hükümlere muamele asgari esaslar ve infaz kurumu açma konulu tavsiye kararları infaz hukuku önemli ölçüde etkilemiştir. Bunun bir sonucu olarak hükümlere muamelede uyulacak asgari standart kurallar 1957 tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Yine Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1988'de herhangi bir şekilde gözaltında tutulan veya da hapse konulan kişilerin korunmasına dair ilkeler bütünlüğü, 1990'da da mahpuslara muamelede temel ilkelerini kabul ederek güvencelerini tamamlamıştır. Nihayet Avrupa Konseyi tarafından işkencenin ve insanlık dışı ve alçaltıcı ceza muamelelerinin önlenmesine dair Avrupa Sözleşmesi kabul edilmiştir.